Bu videonun şimdilik bir girişi yok çünkü beklediğimden çok daha hızlı kupa kasmaya başladım ve hemen video açmaya karar. Main Dynamike haritamda ilk kez, gerçi ilk kez değil, yaklaşık olarak 6 aydır 1000 kupa yapmayı deniyorum ama hiçbir seferinde yapamıyorum. Hiçbir denememde başarıya ulaşamıyorum. Bugün müthiş bir challenge yapıyorum arkadaşlar. Bugün dondurma yıldız gücünü, dondurma aksesuarını ve zıplama yıldız gücünü kullanmayacağım. Çünkü ben zıplamıyorum. Beni zıplattılar az önce ya. Aslında olay basit. Bir iki tane vurduktan sonra aksesuar basıyorum. Hem kasaya hasar veriyorum hem oyunculara hasar veriyorum dostum. Kule Mike, Kule Mike, Kule Mike. Şu an kimseyi buradan geçirmem. Kimseyi buradan geç. Bir saniye, bir saniye. Seni düş. Mükemmel. Mükemmel bir kill. Arkadaşlar yine aynı şeyi denemeye çalışacağım. Yine soldan gideceğim. Yalnız gerçekten Bull'a karşı oynamak çok sinir bozucu. Bull, Daryl gibi karakterlere karşı oynamak çok sinir bozucu. Çünkü neyse, kazandık. Ez kolaydı. Videonun ilk maçı mükemmel bir win. Tekrar oyna yapacağım. Bu takımla tekrar oyna yapıyorum. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz Duma back bebeğim. Yani kanalıma abone olursanız mükemmel eğlenceli içeriklerimden faydalanabilir. Ayrıca benim gibi mükemmel bir oyuncu izlemiş olursunuz. Bu videoda gerçekten çok zorlu challenge'lar olacak. Tıpkı diğer videolarımda olduğu gibi her videomda mükemmel challenge'lar yapıyorum. Her videomda. Öncelikle arkadaşlar birinci challenge tabii ki random oynayarak 30 rütbe yapmaya çalışacağım. İkinci challenge zıplama yıldız gücünü kullanmıyorum. Çünkü ben Todi değilim kardeşim. Todi. Ben Todi değilim. Todi'den çok daha iyiyim ben. Ben Todi'den çok daha iyiyim. Ayrıca dondurma kullanmıyorum çünkü bot değilim. Yani Kule Mike, Kule Mike. Mükemmel koltuğu kestim. Mükemmel, mükemmel. Geçemiyorlar. Şu an benim olduğum yerden geçemiyorlar. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Bu arada arkadaşlar karşıma Dynamike geldiği zaman oyunu bırakasım geliyor. Çünkü Dynamike'ın hasarı çok fazla yüksek. Yani bir tane ulti attıktan sonra aksesuarla basarsa Frank'i bile kesebiliyor. Bu yüzden çok yüksek bir hasarı var Dynamike'ın. Bu yüzden karşıma Dynamike'la gelirseniz muhtemelen sinir olurum. Ama bu Dynamike'ın en iyi oynadığım karakterlerden biri olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Tabii ki. Çok kötü bir konumda kaldık. Bir ulti. Aynen, çok mükemmel bir ulti attım az önce. Şöyle hızlanmak için bir aksesuar bastım. Bir hiper basacağım. 3 tane vurabilirim. 3. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Şaka gibi beni kesemediler. Bir tane daha vursaydım zaten kasa gidecekti. Artık buradan sonra bir şey yapamam. Çünkü kasaya kadar çıkabileceğimi sanmıyorum. Artık Bibi'nin bir tane balon göndermesi gerekiyor. Ya da Melody'nin tıpkı şimdi olduğu gibi gitmesi gerekiyor kasaya. Bu arada maçı taşıyormuş gibi hissediyorum. Mükemmel ultiler falan atıyorum. Deminki takımı o kadar taşıdıktan sonra adamlar bıraktı beni, gittiler arkadaşlar. Sadece iki maç kaybettik diye. Yani iki maç kaybettik diye bırakıp gitmek oluyor mu böyle? Niye bırakıp gittiğimi sormayın arkadaşlar. Bu arada ben bırakıp gittim. İki maç bir türlü oynayamadılar. <laughs> Hem adamlara sallıyorum hem aynı boku ben yiyorum. Her neyse arkadaşlar, bugün bu da videonun girişi olsun. 1000 kupa Dynamike yapıyorum.
1000 kupa Dynamike yapamıyorum galiba arkadaşlar. Yine yapamayacakmışım gibi hissediyorum ama bugün pes etmek yok. Bugün neye ihtiyacım olduğunu biliyorum. Kanuni Sultan Mehmet Mike. Bir dakika lan, o Kanuni Sultan Mehmet değildi ki. Fatih Sultan Süleyman'dı o. Yok lan Fatih... <laughs> Hepsini karıştırdım. Bugün Fatih Sultan Mehmet kostümüyle oynayacağım arkadaşlar. İhtiyacım... Aynen Edgar nasıl bir suikastçısın sen? Bak şimdi çok mükemmel bir taktik yapacağım. Bir tane vur, aksesuar bas. Aksesuarlarımı dodge'ladı resmen. İnanamıyorum. Yalnız iki tane Dynamike eşleşmiş olmamız peki. Peki iki Dynamike'ın şu anda kasayı kesiyor olması dostum. Aa! Yalnız o az kalsın kaybediyorduk. Az kalsın kaybediyorduk. Şu an iyiyiz. Şu an formumdayım. Duma Prime döneminde arkadaşlar. Duma şu an oyunculuğunun Prime döneminde şu an. Şu an tek eksiğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tek eksiğim 1000 kupa Dynamike. Tek eksiğim bu. Sadece merakımdan Barley'in hesabına bakacağım. 75.000 kupa. Az önce Barley'in bir matematiksel yanlış hesaplamasıyla kazandık. Çünkü önce ultisini atması gerekiyordu ama önce kasaya hasar verdi. Bu yüzden bize maçı kazandırdı. Bu arada hepsi 70.000 kupanın üzerinde. Bu nasıl bir eşleşme lan? Kanuni Fatih Sultan Yüce Duman Paşa oyuna girdi arkadaşlar. Bugün yine çok formumdayım. Çok boş yapıyorum. Bugün böyle olmamın sebebi aslında yakında gidecek olmam ama nereye gideceğimi söylemeyeceğim. Nereye gideceğimi yaklaşık 4-5 video sonra belki açıklayabilirim. Ama gideceğim ve uzun bir süre buralarda olmayacağım. Tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz ama bilebileceğinizi zannetmiyorum. Zaten bilseniz de bildiğinizi söylemem. <laughs> Her neyse bugün tamam, bugün şöyle bir dakika, bir dakika Colette, bir dakika. Ona bile aksesuar basıyorsun sen, Colette'sin. Bu arada arkadaşlar Colette artık oyundaki en sevmediğim karakterlerden biri olabilir. Çünkü Colette'le ilgili inanılmaz bilgiler keşfediyorum her gün. Colette oyundaki bütün karakterlerin antisi. Colette oyundaki bütün karakterlerin antisi. Colette oyundaki bütün tankların da antisi. O bir kere olur dostum. O bir kere olur. Aynen öyle, o bir kere olur. Suratında patladı dostum. Keşke ultimi de at. Of, ultinin güzelliğine bakar mısın? Bu arada arkadaşlar eğer bu videoya bugün içerisinde 1000 like gelmezse bir daha hiçbir videomda bu kadar enerjik olmam. Yani bu tamamen size bağlı dostum. Çünkü artık enerjik olduğum için videolarımın izlenmediğini ve like almadığını düşünmeye başladım. Çok güzel. Kule Mike. Kule Mike. Böyle oynamak çok eğlenceli arkadaşlar. Yani özellikle dondurma kullanmadığım için kendimi bot gibi hissetmiyorum. Bu arada Colt'un 45'e kadar indirmesini bekliyorum. %50 güzel. Colt gerçekten güzel vurdu. Şu an Colt'un bu vermiş olduğu... Şu an buradan bir saniye oyuna odaklanmam gerekiyor. Her yerden biri geliyor. Kime nişan alacağımı şey yapamıyorum şu anda. Mükemmel maç gitti.
Aynen. Aynen. Ya o kadar değişti ki oyun. Gerçekten o kadar değişti ki oyun. Dynamike. Colt salma. Colt. Neyse tamam. Bir hiper bastım. Artık bu ultiyi kasaya iade etmem gerekiyor dostum. Az önce rakipleri lobiye gönderdim arkadaşlar. Bugün bunlar lobiye gönderdiğim 100. rakip falan. Ama devam edeceğim. Yani bir kere de böyle olmasın ya. Bir kere de böyle olmasın bak. Bir kere de böyle olmasın. Şimdi kupalara bakacağım. 36.000 kupa adam gelmiş. Ben 65.000 kupayım. 50.000 kupa adam gelmiş. Rakibin kupasına bakıyorsun. İsa Mesih 86 kupa. 72.000 kupa. Ya bu rakiplerin hepsi takım arkadaşlar. Bak ben random oynuyorum. Todi bu videoyu izledikten sonra kesin Dynamike oynamayı bırakır. Çünkü dondurma olmadan, zıplama olmadan oynayamıyor. Yani bu arada arkadaşlar ben hani herkese düşlüyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Herkese karşı kötü yorumlar yapıyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Ben sadece size gerçekleri gösteriyorum. Çünkü bu insanlar Nita'nın kesemediğini ben kestim az önce, inanamıyorum. Çünkü arkadaşlar bu insanlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bir tane hesap alıyorlar. Wintrader yaparak ya da bilmem başka bir şeyler yaparak bu kupaları kasıyorlar. 1500 kupa, 2000 kupa karakterler yapıyorlar. 35 rütbe karakterler yapıyorlar. Sonra bir tane de yan hesapları oluyor ve genelde aynı kostümleri oraya da alıyorlar. Böyle ayıya bir tane bile vurdurmayı düşünmüyorum. Ayıya bir tane bile vurdurmadım. Takıl peşime dostum. Seninle kasaya gidiyoruz ha. Arkadaşlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bir tane ya mesela Dynamike kasıyor adam 35 rütbe. Sonra diyor ki ben yeni bir hesap açayım. Açıyor. 500 kupaya kadar kasıyor. Aynı kostümü alıyor. Sonra videoya 1035 rütbe Dynamike'la başlayıp oyuna 500 kupa Dynamike giriyor. Siz de sanıyorsunuz ki adam 1250 kupada o kadar güzel oynuyor. Ya 1250 kupadaki oyuncular bot mu arkadaşlar? Yani bir insan oraya kadar çıktıysa elbette birazcık bir şekli vardır. Wintrader'lardan bahsetmiyorum bu arada. Onların şekli yok. Karşıma geldikleri zaman dönüp kalp atıyorlar. Kıvıra kıvıra dönüyorlar karşıma geldiklerinde. Hain Wintrader botları. <laughs> Nasıl sinirlendi ya. Gerçekten bugün rakiplerime çok ağır şeyler yaşatıyorum. Sadece 5 dakika geçti ve ben 900 kupanın bile altına düştüm. Artık Fatih Sultan Mehmet Mike bile bir işe yaramıyor arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in kendisi gerekiyor şu an benim maç kazanabilmem için. Benim şu anda mehtere ihtiyacım var. Biri mehter çalsa arkadan var ya, biri şu an kendimi çok motive etmem gerekiyor. Şu an biz bu maçı da kaybedeceğiz. Biz bu maçı kaybedeceğiz çünkü arkadaşlar çok ilginç bir şey bu. Hem internet çok kötü. Bu arada Vodafone kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle aynen bu kadar kolay işte beni kesmek. Çünkü arkadaşlar yıllardır aynı şeyi söylüyorum. İnternetim kötü, internetim kötü, internetim kötü. Ve Vodafone kullanıyorum. Yaklaşık 50 tane mail attım. 50'sine de cevap veriyorlar. Sorununuzu gidereceğiz diye. 5 dakika boyunca internet düzeliyor. Sonra internet yine gidiyor. Yani ben yine mail atıyorum. Yine tamam diyorlar. Düzeliyor. Yine gidiyor.
Yani Vodafone, yani beni kızdırma Vodafone. Vallahi bak 1,5 saatlik video açar. 1,5 saat boyunca aklına gelmeyecek şeyler söylerim. Şu an zaten Grom beni çok zorluyor. Yani ya düzeltin ya da düzeltmiyorum de o zaman bana. Bana düzeltmiyorum de ben de değiştireyim operatörümü. Ben yıllardır Vodafone kullanıyorum. Hiç başka bir şey de kullanmadım. Küçük bir moladan sonra ve tekrar buradayım arkadaşlar. Bu sefer 1000 kupa yapacağım. Bu sefer kesin yapacağım. Çünkü bu sefer de yapamazsam çok kötü kararlar almak istiyorum. Bu arada videoda fark etmişsinizdir. Videonun başında 10'lu combo yaptım random oynayarak. Şimdi 8'li combo yapıyorum. Şimdi 9. winimi alacağım. Umarım 9. winimi alırım. Çünkü eğer 9. winimi alamazsam eğer 9. winimi alamazsam Vodafone için özel bir video çekeceğim. Çünkü bu kötü internetle daha fazla devam edemeyeceğim. Çünkü telefonumu da Vodafone'dan aldım bu arada. Telefon da berbat. Yani tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Dava mava açarlarsa da şunu söylüyorum. Gerçekten en az 50 tane mail gönderdim. 50 değilse bile 40 tane mail gönderdim. Hepsinde de yazıyor ki internetimi düzeltin. Bu durumdan şikayetçiyim. Her seferinde tamam diyorlar. Yok. Tamam diyorlar ama yok. Ayrıca daha önce de Vodafone yüzünden, Vodafone'un çalışanı yüzünden bir miktar fazla para da ödemiştim. Bu arada bundan sonra her şeyi böyle söyleyeceğim ya. Madem böyle bir kanalımız var, böyle bir gücümüz var. Bundan sonra her şeyi söyleyeceğim ben. Bundan sonra böyle dostum. Bunca zaman hiçbir şeye karışmadım. Demek ki bu arada maçı kaybediyoruz. 9. winimi alamayacağım. 9. winimi alamazsam eğer 9. winimi ben buradan kasayı keserim aslında bizimkiler savunma yapabilirse. Çünkü hasarım gerçekten güzel. Yalnız %71, %26, %63, 26, 19, 16, 63. O kasa gitti. Kasa gidiyor. Kasa gitti. Aa, bir kere de savunma yapabilen bir karakter gelsek takıma diyeceğim ki tamam. Yani şuraya bak, maç geçmişine gireceğim. Buna bile kasıyor. Buna bile kasıyor ya. İnanamıyorum ya. Bizim adamların kupasına bakıyorum, tamam mı? 30.000 kupa maksimum. Bir iki tane bazen 50.000. Adamlar yine 70.000 kupanın üzerinde. Şaka mı ya? Bu arada arkadaşlar bunlar ciddi ciddi random değiller, takımlar. Takımla oynuyorlar. Yani bunlar aslında ne yapacaklarını bildikleri için ve genelde sesle konuştukları için bunları yenmek çok zor oluyor. Bazen yeniyorum ama gerçekten yenmek çok zor. Mesela oynuyorsun. Adam diyor ki Dynamike'ı alamıyorum. Biri yardım etsin diyor mesela sesle konuşurken. Hemen biri yardım ediyor. Bu arada internet rezalet. Bundan sonra internet demeyeceğim arkadaşlar. Sonuçta Vodafone'un interneti. Vodafone rezalet şu an.
Gerçekten rezil bir durum ya. Yıllardır aynı sorundan. Neyse bu maçı alabiliriz. Bu maçı alabiliriz. Bir aksesuar daha basarsam, basmasam da alacağız ama bastım. Niye bastım? Çünkü bedava. İki tanesi de lobiye kaldı. Bu lobiye gidince hiçbir şey yaramıyor. Bu arada gerçekten bugün çok büyük bir psikolojik savaş veriyorum resmen. 6 aydır aynı şeyi deniyorum arkadaşlar. Burası benim main Dynamike haritam. Mesela main, ya bunu neden söylüyorum? Çünkü bu aslında birazcık bunu sizin için söylüyorum. Yani bu haritada Dynamike oynarsanız zamanla alışır ve yüksek kupaya kasabilirsiniz ve bugün bu haritada 1000 kupa yapabilirsem bu demek oluyor ki siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki takımla girerseniz çok daha kolay yaparsınız. Beni çok da fazla şey yapmayın. Ben çok oyunculuğumu çok kanıtlayacağım diye kendimi bu kadar zorluyorum. Bu kadar random oynuyorum. Kule Mike dostum. Yalnız adamlar Rico'yu, umarım Rico'yu kesersin. Bir problem değil ama Rico çok problem arkadaşlar. Bir tane aksesuar bastıktan sonra yaklaşık 15.000 hasar veriyor ki mermileri de var, sürekli mermi de atarsa. Biz bunu da çok hızlı kazandık. 2 maçtır çok hızlı gidiyoruz. Şu an 2 maçtır çok hızlı alıyorum. Çok hızlı alıyorum 2 maçtır. Çok kolay ez winler alıyorum 2 maçtır. Bu şekilde devam. Bu şekilde. Şu an benim için çok önemli bu arkadaşlar. Çünkü Dynamike ne kadar karşıma geldiğinde oyunu bıraktıracak kadar sinir bozucu bir karakter olsa da bir dakika, bir dakika, tekrar oyna yapmayacağım. Tamamen random olmalı. Tamamen random olmalı. Bu arada eğer izlemediyseniz Dynamike'ın ustalık videosunu ve nasıl oynanır videosunu da izleyebilirsiniz ki muhtemelen o iki videoyu da yine bu haritada çektim. Çünkü burası main Dynamike haritam. Mesela güvenli bölge soygun haritasında da genel olarak ya Grom oynuyorum ya Chuck oynuyorum. Colt'u mesela GG mezarlık haritasında oynuyorum ama yeni haritalar gelirse yeni haritalarda da videolar çekeceğim. Bunu da baştan söyleyeyim. Bizim takımda Draco var. Rico var. Draco var, Rico var. Şu an çok yoruldum. O yüzden şurada belki biri vardır diye bir aksesuar. Mükemmel bir fake attım. Aşağı iniyormuş gibi yaptım ama aslında aşağı inmedim. Yani umarım biri Edgar'ı savunur. Çünkü Edgar da uzun süre, yani uzun bir zaman geçtikten sonra çok yüksek hasarlar vermiş olabiliyor. Bizim Rico nerede acaba? Bizim Rico... Rico aksesuarın yok mu? Rico aksesuarın yok mu? Kasaya bir tane aksesuar at. Yok mu aksesuarın? Kasaya bir tane aksesuar atsana. Ay çok sinirlendim. Ulti atamadım, ultimi atamadım. Çok sinirlendim. Bu maç gitmeyecek arkadaşlar. Bu maç kesinlikle gitmeyecek. Bugün Edgar'a win vermeyeceğim. Bugün kesinlikle Edgar'a win yok. Her zaman veririm ama bugün vermem. Ki bu arada en son ne zaman Edgar'a yenildin derseniz de sanırım 2022'de falan. Yani 2022'den beri beni yenebilen bir Edgar görmedim.
Edgar'ları kötülemiyorum yani. Edgar'ın sınırları var arkadaşlar. Edgar artık bitti. Edgar oyuncuları şu anda kit oynuyor arkadaşlar. Şu an niye kit oynuyorsunuz? Çünkü kit şu anda buff'lı. Şu an meta'ya göre oynamak zorundasınız. Çünkü sizin oyunculuğunuz bu kadar. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Draco'nun olduğu bir oyunda, yeni karakterlerin, buff'lı karakterlerin olduğu bir oyunda Dynamike'ı random 1000 kupaya kasıyorum. Tabi diyebilirsiniz ki random'un hiperi var. Dynamike'ın hiperi var. Zaten rakiplerin de her zaman hiperi var. Bu arada Cordelius'um da 30 rank. Şu an Cordelius'u görünce aklıma geldi. Ve Cordelius'u random yaptım. Yani random sayılmaz pek. Biraz tek hesaplaşmada yaptım. Biraz random oynadım. Random oynadıktan sonra takımıma gelen Çak'a arkadaşlık isteği atıp ondan sonra bir oyuncuya da arkadaşlık isteği atıp öyle bir şekilde yaptım işte. Miko ölmeyi bekledi herhalde az önce. Yalnız ağzım dilim yoruldu. Ben niye bu kadar çok konuşuyorum? Kendimi çok alıştırmışım bu kadar konuşmaya. Sanki bu kadar konuşmayınca videom boş geçiyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Aynen öyle gelinir mi ama? Benim orada olduğumu biliyorsun. Öyle olur mu yani öyle? Bir aksesuar basacağım. Nita'nın kalkanı azalsın, çıksın. Ya da basmayacağım. Her an basabilirim. Bastım. Alacağım, alacağım. Mükemmel bir win. İşte bu mükemmel bir win dostum. İşte oyunun, videonun en iyi win'i bu. Ucu ucuna hayatta kalarak kazandım. Bu arada çok az kill almışım. Son maç, son maç, son maç, son maç, son maç, son maç. Bugün random 1000 kupa Dynamike yapacağım ve bu random 1000 kupa Dynamike yapabilmem için son maç. Let's go. Şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü şu an kendimi toparlamam gerekiyor. Şu an inanılmaz müthiş bir oyunculukla son maçı, ilk defa son maça çıkıyorum Dynamike'la. Dynamike'la buraya kadar ilk defa çıkıyorum. Yaklaşık olarak oyuna başladığım zamandan beri bu haritada 1000 kupa yapmayı deniyorum. Ama bugün bütün emekler karşılığını alacak. Bugün Duma zirveye çıkacak dostum. Bugün o gün. Bugün o gün. Bugün o gün. Güzel, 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 güzel. Melodiyi karşılayacak kimse yok bizde. Draco var. Güzel, tamam. Draco Melodi'yi keserse arkadaşlar Melody'nin kasaya gitmesine izin vermeyin. Kesinlikle Melody'nin, ben burada kule Mike, kule Mike. Kasaya bir iki tane vurayım. Ay bir dakika, bir dakika. Hayır. Ama Bull Jesse'den hasar yiyor. Jesse'nin mermisi dönüp beni vuruyor. Draco onu kes. Onu ben kesemem. Çünkü kaçar benden. Ben şu an çok heyecanlıyım ben. Şu an çok heyecanlıyım ben. Bir saniye, bir saniye.
Kasaya birkaç tane vuracağım. Jesse üzerime gelirse Jesse'ye bir tane vurduktan sonra kasaya ulti atabiliyorum. Bir dakika. Bir Rico'yu keseyim aksesuarımla. Tamam, olmadı. Bir ultim var. Kasanın canı çok az. Ultimi attım. İşte bu bebeğim. Sonunda. <laughs> Mükemmel. Hem de random oynayarak, hem de dondurma aksesuarını kullanmadan, hem de zıplama yıldız gücünü kullanmadan. Bugün gerçekten oyunculuğumun zirvesine bir kez daha çıkmış oldum. Bu arada 1000 kupada bırakacağım her zamanki gibi. Çünkü 1000 kupa benim durak noktam. Yani daha yüksek kupaya da kasabilirim ama bu benim için çok zorlar. Çünkü bir saniye, bir çıkar mısın şuradan dostum? Bu kadar arkadaşlar, yani bunun bir açıklaması yok. Kazandık. Görev tamamlandı, başardık. Bir kez daha ulaştık. Wintrader botlar da anca Wintrader yapsın. <laughs> Arkadaşlar şansıma bakar mısınız? Sadece bir kupayla sıralamaya giremedim. Gerçekten ilk defa yani. Bu arada bu sıralama videolarına devam etmiyorum uzun zamandır. Çünkü sıralama videolarının en düşüğü hep 1000 kupanın üzerinde. Yani 1006 kupa Dynamike yaptım. Todi işine bak kardeşim.